2012 yılında Melis Ülken'le dünya evine giren Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz, 13 yıllık evliliklerini noktalama kararı aldı. Evliliklerinden 3 çocuğu bulunan Özoğuz ve Ülken çiftçinin boşanma işlemlerini başlattığı ve ünlü şarkıcının daha sonrasında Londra'ya uçtuğu öğrenildi. Çocukların velayetleri ise anne Melis Ülken'e verildi. Yaklaşık 4 yıldır aşk yaşadıkları bilinen oyuncu çift Aybüke Pusat ve Furkan Andıç, geçtiğimiz senenin başında sevenlerini üzen bir karar alarak yollarını ayırmıştı. İlk olarak Aybüke Pusat'ın Aykut Aydoğdu ile yeni bir aşka yelken açtığı iddia edilirken, daha sonra Furkan Andıç Alaçatı gecelerinde görüntülendi. Derken Andıç'tan aylar süren mesafeyi bozan ilk hamle geldi. Oyuncu eski sevgilisinin fotoğraflarını beğendi. Şimdi ise ikilinin tekrar barıştıkları ve tatile gittiği iddia ediliyor. Geçtiğimiz günlerde evlenecekleri beklenirken ayrıldıklarını öğrendiğimiz Rabia Soytürk ve Samet Vuruşan çifti barıştıkları müjdesini verdi. 26. yaşını kutlayan Rabia Soytürk'ün doğum günü kutlamasında görüntülenen Samet Vuruşan sevgilisiyle poz da verdi. Çiftin evlilik hazırlığında olduğu öğrenildi. Geçtiğimiz gün yeni şarkısı Hav Hav Hav'ı yayınlayan lvbel C5 eleştiri oklarının hedefi oldu. Şarkıyı eleştiren isimlerden birisi de şarkıcı İrem Derici'ydi. Derici yaptığı paylaşıma, bir daha şarkı yaparsam notunu düşerek takipçilerini güldürdü.